Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock haritasında oynayacağız. Bir de Sans bloklu Skyblock haritasında Sans Block, Mans Block var. Çok iyi bir harita. Ben bunu eskiden sürekli video çekmeden bu kanalım yokken oynuyordum. Çok da güzeldi arkadaşlar. Skyblock bildiğiniz. Bu girişim ben geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şurada adalar var. Şu an biz bu adadayız. Sandık var. Bu, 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 bu. Bu kitapta bir şey yazıyor herhalde. İngilizce. Ama bu lav taktiği söylemedi. Ah be ya. Ah be. Ne yapacağız şimdi? Sandıkta başka bir şey yok ki. Yavaş yavaş yolumuzu yapalım. Bari. Fidanlar düşmesin, bize lazım. Şuraya ağacımızı ekelim. 12 tane kemik tozu var mı? Şey, iyi. Arkadaşlar aşağıda ses geliyor olabilir mi ya? Tamam, ağaç kırıldı. Şunu geçelim. Tamam. İki tane birleşik ağaç oldu. Bunu da kıralım. Şimdi diğer adaya gidelim. Diğer adada inşallah güzel şeyler vardır. Güzel şeyler derken yani sans blok, şey sandığı falan. Bana bir tane fidan lazım. Tamam, buraya düşer. Bir tane kendimize çalışma masası yapalım. Ne yaptım ben şimdi çalışma masası? Kafam çok karışık.
Düşme. Şu an odunlar bize çok lazım. Çok zor ya. Arkadaşlar bunun bir daha gelmesi için 10 like, hatta yarın bir daha atacağım bundan. Hasta olduğum için okula gitmiyorum. O bayağı uzak ya. Şuradan düşmüş mü? Sağa düşmemiş. Bizim oraya gitmemiz bayağı zor. Düştü. Ya tam da fidan düştü ya. Sas farmı düşmesi iyiydi. Ne yapacağım arkadaşlar ben şimdi? Kaldım öyle bomboş. Birazcık çimen kıralım. Hayır hayır. Tamam, burada sonsuz suyumuz oldu. Güzel güzel. Yaşasın. Mahvettik ya. Ne yapacağız biz? Hiçbir şey de yapamıyoruz. Arkadaşlar ben yeni ada kurup geliyorum. Tamam, yükle yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar o nasıl Skyblock ya da o Sans bloklu Skyblock haritası nasıl kurum nasıl göstermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar benim yöntemlerim çok kolay. Hiç zor yöntemim yok. Bir şey indiriyorsun, tak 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 yapıyorsun.
Az önce bunu yapamamıştık. Info. Bakın şurayı, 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 şurayı. Arkadaşlar bunu hiç takmayın. Neyse ne aç git. Şöyle deneyeyim şimdi de. Oh. Demek böyleymiş. Allah'a şükürler olsun. Kazma yapalım hızlı. İki tane yap. Wow. Ana. Bozduk ya. Dil kaçarsa bozduk. Nasıl bozduk? Nasıl yaparız böyle bir şey? What? Arkadaşlar başka oyuna gidip geliyorum. Arkadaşlar oyuna kankamın oyununa gireceğim. Ali Kral 160 167. Kankamı ne zaman çalıştık derseniz daha dün mü dünden diğer önceki gününe çalıştık. O zaman da hangi oyunda çalıştınız derseniz Roblox'ta İksir oyununda. Oyunda girdim. Dur bakayım. Allah. Kanka.
Nerede bu oyun kralı? Sen kimsin lan? Yürü. Oyundan çıktı mı acaba? Çıkmış vallahi. Biz de çıkak. Bu oyunda ne biçim oyun ya? Aha çıkmış vallahi. Ne oynayalım? Kalem bulma oyunu. Ya da oynamayalım onu. Allah. Sırtımı kırdım. Sırtımı kırdım. Sırtımı kırdım. YouTube Tycoon. Allah. Şu an mutfakta çok garip bir şey deniyor. Arkadaşlar çok büyük ses gelebilir. Oturaklı yürüyen tabora yaptım arkadaşlar. YouTube Teach. Skip. Arkadaşlar buralardan en iyisi, en iyi YouTuber şuradaki birinci Denizci. İstediğinizi seçebilirsiniz. Benim en sevdiğim Denizci. Ben ilerlemiştim bayağı. Olduğu yerde kalıyormuş. Paramız da birikiyor. Oo. 9 milyon takipçi mi olmuş? 10 milyon takipçi mi? Ben o kadar gelişmiş miyim?
Para bitti. Ne yapıyoruz lan? Az önce kusur 1 milyonluk şeyi alamadım. Herhalde benim o kadar param yoktu. O milyar mı milyon mu? Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Ve bay bay.